Akşam saat altı buçuk sularında dükkanımızın yoğun olduğu bir saatte e, annesi dışarıda bekliyor. Ufak bir çocuk içeri giriyor, tezgahın arkasında biz fark etmeden iki tane telefonu alıp kaçıyor. İçeride yaklaşık e, yedi sekiz farklı müşteri var ilgilendiğimiz. Hani kendisiyle ilgilenemediğimiz müşteriler de var, bekliyor bizleri. O sıra biz işte kılıf gösteriyoruz, cam takıyoruz. Hani kimisine telefon veriyoruz. Bizimkinde şöyle, anne içeri girmiyor. Yani anne dışarıda bekliyor çocuğu. Çocuk tek başına giriyor. Herhangi bir yetişkin olmadığı için de zaten dikkat de çekmiyor. Telefonu o sıra alıp çalıp götürüyor yani. Ee, yine Buca'da, yani çevre ilçelerde, çevre mahallelerde yine aynı şekilde, aynı yöntemle, aynı ekip aynı hırsızlığı yapıyor. Bizim ortalama e, beş bin lira civarında bir zararımız var. İki tane telefon çaldılar bize. İkinci el tabii. Tabii biz e, dün fark ettik bunu. Telefonları sayıyoruz. Telefonlarda iki tane eksik olduğunu fark ettik. Daha sonra kamerayı açtık. Yaklaşık dört beş saat kamerayı izledik. Çocuk olduğu için de zaten dikkat etmiyor insan. Yani yetişkin olsa çalan biri, hani bakıyorsun yaklaştığında, ama çocuğun belki izlediğimiz kaydın üzerinden üç dört kere geçmişizdir. Çocuk olduğu için dikkat etmiyor insan. Bizi üzen kısım ürünün çalınması değil. Tabii bir noktada insan giden mala da üzülüyor ama e, tabii bir çocuğa bunun yaptırılması, bu tarz bir işlerin çocuklara yaptırılması üzücü. Biz de kamera kaydını inceledikten sonra, çalınan ürünü tespit ettikten sonra suç duyurusunda bulunduk polise. Bu şekilde kapıyı açıyor. Buradan içeri giriyor. Biz fark etmeden, boy da kısa biraz. Geliyor tezgahın buradan bakıyor hangisi işine yarayacak. Bir çekiyor, iki çekiyor. Ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi çıkıp tekrardan gidiyor. Yeter. Hı, ben abi.
Yavşak. Git doğru dürüst bilmiyorum ya geç. Ama bunlar da.